Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. iki bin on model Passat B altı manuel şanzıman. Şanzımanda yağ kaçakları var, şunları onaracağız. Ve onun devamında da daha önce hiç değişmediğini düşündüğümüz yağı salacağız ve beraber bakacağız. Şuradan salıyoruz. Ne derece siyah? Siyah mı değil mi? Onu göreceğiz. Seviye olarak seviyesi eksilmemiş. Ama renk olarak siyahlaştığını görebiliyorsunuz. Şimdi bunu buradan sadece saldık. Yağın tamamı salınmadı arkadaşlar. Şu tapaları açacağız. Kalanı buradan boşalacak. Yani boşaltma tapasından bu şanzımanlarda özellikle yağın tamamı salınmıyor. Değiştirecek olan arkadaşlarım bilgisine şunları ve şunu sökmeniz gerekiyor. Bizim yağ kaçağımız zaten burada. Bunlarda olduğu için zaten sökeceğiz.
Bu da bu da bu da değildi de ben sana ne diyeyim artık. Al.
Bir saniye abi. Bir saniye. Ramazan az dur. Tamam, koy masaya. Bakacağım. Şöyle ayrı bir kaba bardağı alıyoruz her zaman olduğu gibi. Coca-Cola gibi değil mi abi?
Evet abi.
Yani bir araya toplanınca, yoğunlaşınca ne kadar siyah olduğu da ortaya çıkıyor. Şanzıman yağı iki yüz bin kilometre ömrü olduğunu söylüyor fabrika. Çünkü arabaya zaten iki yüz bin kilometre ömür biçiyorlar. E aracımızda yüz yetmiş binde olduğu için iki yüz bini beklemeden değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi abi şu tapaları açacağız. Bakalım kalan yağ ne kadar bir yağymış. İkisini de açalım. Yoksa şanzımandan bu kadar ne kadar çıktı? bir litre bile yok. sekiz yüz mililitre falan. Bakalım buradan yağ çıkacak mı? Ne kadar çıkacak? Evet. Yağın çoğunluğu buradan boşalıyor arkadaşlar. Şanzıman yağı değişecek olan arkadaşların bilgisine. Gördüğünüz gibi çoğunluğu burada kalıyor.
Tamamen süzülmesini bekleyeceğiz. İçinde borusu olduğunu, tam olarak boşalmadığını, altı yedi litre çıkması gerektiğini söyleyen arkadaşlara da selam olsun. Manuel şanzımanlarda otomobil grubunda ben üç litreden fazla yağ alanı henüz daha görmedim. yirmi dokuz yıldır da bu işi yapıyorum. Klavyeden ustalık maalesef pek işe yaramıyor. Bilginiz olsun, öbürünü de açacağım. Ondan sonra süzülmeye bırakacağız. Evet. İkisi aynı hizada olduğu için öbüründen boşaldı. Fakat şu daha alçak bir hizada. Bunu da sökeceğiz. Buradan da bir nebze yağ boşalacak. Şöyle şunu altına çekelim. Buraya damlasın. Abi kokusuna bir bakar mısın araç sahibi olarak?
Oo, çok keskin abi ya.
Nasıl kokuyor? Sence yanık kokusu mu?
Evet abi, nefes nefes
Yağın yandığının kokusu geliyor yani.
insan nefesini kesiyor yani ya biraz.
Bu kapak da vites mekanizmasının karşılama kapağı, bilmeyenler için. Yani şanzımanı üzerinde dağıttığımızı düşünmeyin. Üst taraftan aynı şekilde mekanizmayı tutuyor zaten vidalar. Onun için içeride herhangi bir şey dağılmaz, korkmayın, sökün arkadaşlar. Sadece takarken daha dikkatli olun. Tam karşıladığından emin olarak takın. Bunun içinden de çok öyle fazla çıkmayacak. Plastik çekiçle çıkartalım, kibar olalım diyoruz. Ama kibarlığımızı kabul etmiyor. Bakalım buradan da yağ çıkacak mı? Çok fazla olmasa da çıktı. Evet, yağ kaçak noktası zaten burası.
Ne kadar yağ çıkmış onu da görelim abi, gel. Bir buçuk. Zaten seviye tapamız var. Seviye tapasını gelsene abi gösterelim. Şurada. Şurada. O tapadan taşana kadar dolduracağız. Şimdi buranın temizliğini yapıp geri toplayacağız ve yağımızı dolduracağız. Burada da kapağın içinde arkadaşlar, bu şanzımanın içinde mıknatıs olmasına rağmen şöyle bir metal tozu birikiyor. Gördüğünüz gibi. Bunları da temizleyeceğiz haliyle. Yağımız da bu. Şuraya göster. Sıvı contaladık, taktık kapağımızı. Şimdi yağını dolduracağız. Yağını da çeki kullanmadan şu şekilde dolduracağım. Yarısını dökmedim. Bak bakayım dökülmüş mü? Dökülmüş mü? Altına bak.
Bir dakika odaklamadı.
O da dökmemesin ya. Hayır, sen şanzımanın altına tut. Akmıyorsa dökmemişizdir.
Azıcık kalkmış abi. Şu anda az daha geldi.
Tamam. Tut yukarı. Taştı. Taştı o yüzden yavaş yavaş alacak çünkü. Castrol yetmiş beş seksen yağ kullanıyoruz. Yağı hemen anında almıyor. Yavaş yavaş alıyor bu şanzıman. Yani anında boşalmadığı gibi anında da almıyor. Onun için hazne ile hazne arasında küçük kanallar var. Yağın oradan geçmesini beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Bekleyerek dolduruyoruz yani. Şöyle bırakayım buraya, kendi kendine böyle aka dursun ha. Kendi kendine böyle aka dursun. Ben de videoyu kapatayım bu arada. Şanzıman yağlarınızı ihmal etmeyin arkadaşlar. Ömürlük dedikleri yağ iki yüz bin kilometre olarak hesaplanmış. iki yüz bini görmeden, yani şanzımanınız tam bozulmadan şanzıman yağlarınızı değiştirin ki Volkswagen'lerde şu arka ikiz bilya her zaman rahatsız oluyor ve yağ çok eskidiği zaman bozuluyor. O bozulmadan şanzıman yağınızı değiştirin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Ben bunu bir de flaşsız çekeyim dedim. Çünkü flaşsız daha net gözüküyor. Evet. Şu motor yağı. Bu şanzıman. yüz yetmiş bin kilometredeki bir aracın. Yani motor yağıyla hiçbir farkı yok. Yalnız kokusu yani resmen bayıyor.